Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon X tam çözüm bölüm 1'e hoş geldiniz. Ben Emre. Yeni oyunumuz, yeni maceramız Pokemon X başlıyor. Pokemon X serisiyle beraber Pokemon'ların 3 boyutlu dünyasına giriş yapıyoruz. Bu da bizim Pokemon profesörümüz. Pokemon dünyasına hoş geldin. Ben Augustin Sycamore, Kalos bölgesinin Pokemon profesörüyüm. Oh yeah. Bu dünya Pokemon adındaki gizemli yaratıklarla dolu. Onlar dünyanın her yerindeler. Bazıları yeryüzünde, bazıları gökyüzünde, bazıları ise okyanusun dibinde. Biz beraber yaşar, beraber çalışırız. Hadi birkaç basit soruyla başlayalım. Erkek misin yoksa kız mı? Evet, Pokemon oyunlarının klasik sorusu, bizim de klasik cevabımız. Her seride olduğu gibi bu seride de erkek karakteri canlandıracağız. Ve bu profiller arasında en çok bana benzeyen ortadaki olduğu için ortadakini seçiyorum. Ve tabii ki bizim adımızı soruyor Augustin Sycamore. Benim adım Emre. Tanıştığımızda çok ama çok memnun oldum Augustin Sycamore. Beni tanıyan, tanımayan herkese buradan selam olsun. İşte bu seride canlandıracağımız cool karakter tam karşımızda. Eminim ki harika bir macera olacak. Karakterimizin gözlerinden <laughs> belli. Evet, senin maceran başlamak üzere. Git, insanlar ve Pokemon'larla tanış. Harika tecrübeler kazan. Hadi Pokemon dünyasını ziyaret edelim.
Evet, kuş sesiyle uyanmak diye buna derim. Gözümüzü harika odamızda açtık. Kocaman bir televizyonumuz var. Gerçekten bayıldım. Acaba kaç para? Kocaman bir oyun konsolumuz var. Galiba 2 tane, 3 tane oyun konsolu var. Tamam. Nintendo'ları buraya yığmışlar. Harika bir çalışma masamız ve müthiş bir aynamız. Pokemon X serisiyle beraber gelen karakteri customize etme, yani yapılandırma kısmını tanıtmak için odamıza bir tane ayna koymuşlar. Oyunun birçok yerinde ayna var. Aynaların yanına gidip karakterimizin üstünü başını değiştirebiliyoruz. Oldukça havalı tipler yaratabiliyoruz. Belki biz de serimiz boyunca bunu yaparız. Hep birlikte göreceğiz.
Günaydın Emre. İyi uyudun mu? Yorgunluğunu attın mı? Gitme vakti geldi. Hadi çık ve komşularına bir merhaba de.
Merhaba merhaba. İşte bizim garip anamız da buradaymış. Hadi çıkıp şu güzeller güzeli komşularımıza bakalım. Bu seride çok ama çok şanslıyız arkadaşlar. Çünkü rival'larımız mükemmel değil mi? Şu güzelliklere baksanıza. Bunlar yolculuk boyunca bize arkadaşlık edecek rival'larımız.
Vaniville kasabasına hoş geldin. Benim adım Serena. Ben senin komşunum. Benim adım Shauna. Tanıştığıma memnun oldum. Tahmin et ne? Seni almaya geldik.
Tamam. Oyun boyunca bu ikisinin seslendirmesini yapmayacağım. İki tane kız aynı anda seslendirmek oldukça zor. Ama kabaca çeviri yapmak gerekirse Profesör Augustin Sycamore 5 tane çocuktan bir ricada bulunuyor. Bu 5 çocuğun arasında biz üçümüz de varız ve bizi tanıdığı için Serena çok ama çok şaşırmış. Çünkü biz bu kasabaya daha yeni geldik ve buluşma yerine gidiyoruz. Çünkü bugün bizim günümüz, bugün Pokemon'umuzu, ilk Pokemon'umuzu almanın vaktinin geldiği gün ve Rota 1'de ilerliyoruz. Rota 1 bu seride çok ama çok kısa. Rota 1'i şimdiden bitirdik ve Aquacorde kasabasına geldik. Hey Emre, bu tarafa. Hadi gel bakalım. Kimi seslendirdiğini bilmiyorum.
Biz de senin hakkında konuşuyorduk. Gel ve otur.
Tamam, bizim arkadaş grubumuz bu. Augustin Sycamore bu 5 kişiden bir ricada bulunmuş ve bunlar bizim rival'larımız olacak. Yolculuk boyunca bize item verecekler. Onlarla maç yapacağız. Bize ipuçları verecekler. Oldukça iyi değil mi? Bu arkadaş grubunu iyi tanımak lazım. Ve karşımızda Trevor ve Tierno. Tierno iri yarı olan, Trevor ise kısa olan. Tierno'nun müthiş dans hareketleri var. Yolculuğumuz boyunca o dans hareketlerine rastlayacağız. Trevor ise biraz daha utangaç bir tip, az konuşuyor ve bize bir nickname vermek istiyorlar. Ama biz kendi nickname'imizi bulabiliriz. Benim nickname'im ne olsun? Emre olsun. En güzeli herkes bana maceramız boyunca Emre desin. Bu beni çok daha mutlu eder. Evet, bana Emre deyin. Emre sana cuk oturdu diyor. Gerçekten de cuk oturdu. Buna ben de katılıyorum. Şimdi sıra geldi Pokemon seçme. Y.
Evet, 3 harika Pokemon tam karşımızda duruyor. Her seride olduğu gibi 3 tane başlangıç Pokemon'dan birini seçeceğiz. Çimen tipi Chespin, Ateş tipi Fennekin ve Su tipi Froakie. Şimdi bu Pokemon'lar hakkında konuşmak gerekirse bunlar son evrimlerinde birer tür daha kazanıyorlar. Chespin çimen dövüş tipi oluyor. Fennekin ateş psychic oluyor. Froakie ise su dark oluyor. Yani birbirlerini hardcore şekilde counterlıyor bu Pokemon'lar. Statlarından bahsetmek gerekirse Chespin daha çok physical attack, physical defense Pokemon'u. Fennekin'e bakarsak special attack, special defense ve hız Pokemon'u. Froakie'ye bakarsak da special attack, physical attack ve hız Pokemon'u. Siz kendi tarzınıza göre bu Pokemon'lardan birini seçebilirsiniz. Bu üç Pokemon da birbirinden mükemmel bana kalırsa. Benim seçeceğim Pokemon ise oylamayla seçildi. Benim tercihim değil. Oylama sonucunda seçilen Pokemon ise Froakie. Froakie'yi takıma kattık. Tabii ki adı Froakie olarak kalmayacak. Ona çok güzel bir nickname vereceğiz. Bakalım nickname'i ne olacak? Tabii ki Ninja. Ninja değil ama Ninja.
Ninja adını mı koymaya mı karar verdin?
Evet, tabii ki. Pekala, artık buradan ayrılma vakti geldi. Ama Trevor bize bir Pokédex veriyor. Pokédex'in ne olduğunu zaten biliyoruz. Gördüğümüz ya da yakaladığımız Pokemon'ların bilgisini içeren bir Pokemon ansiklopedisi oldukça havalı değil mi? Cebimizde dursun. Pokédex'i tamamlamak gibi niyetimiz yok. Her seride olduğu gibi bir Pokédex tamamlama muhabbeti var. Profesör öyle bir şey rica etmiş ama açıkçası ben tamamlamayacağım. Profesörden şimdiden özür diliyorum. Ve profesörün bir mektubu. Tabii ki bunu bizim için bir mektup değil, annemiz için bir mektup. Bu mektubu annemize götürmemiz gerekiyor ki Profesör Augustin Sycamore'un bizden ne rica ettiğini bilsin.
Emre bekle. Sen benim Pokemon Savaşı'ndaki rakibim olacaksın. Bu Fennekin ve benim ilk savaşım. Hadi kazanalım.
Pekala. Savaşımız başlıyor. Emre Shauna'ya karşı, bu da bizim Froakie ile Ninja ile ilk savaşımız olacak. Bakalım bu savaş nasıl geçecek? Umarım kazanmayı başarırız. Aslında kazanacağız. Çok kolay bir savaş olacak. Çünkü Pokemon XY serilerinde başlangıç Pokemon'ları kendi tiplerindeki saldırıları biliyor. Bizim su tipi Froakie'miz, su tipi Ninja'mız Bubble saldırısını su tipi saldırı biliyor. Bu sayede çok daha güçlüyüz. Saldırının atak power'ı düşük olsa bile hiç önemli değil. Bizim Pokemon'umuz da aynı türü olduğu için same type attack power'dan faydalanıyor. Böylece çok daha fazla hasar verebiliyoruz. Ve karşımızdaki bir ateş tipi Pokemon, su tipiyle süper efektif vuruyoruz.
Diğer serilerde böyle bir avantajımız yoktu ama Pokemon X serisinde tokat! Başlar başlamaz tokatlamaya başlıyoruz. Çok iyi değil mi? Süper efektif saldırıyla iki defa da Fennec'in işini bitirdik. 64 XP aldık. Bu Ninja'yı tam 6 level yaptı. Bakalım stat artışımız nasıl olacak? Stat artışımız gerçekten harika. Bayıldım. Pokemon'umuz çok güçlü oldu. Evet. Böylece Shauna'yı yendik. Ve 500 Pokemon lirası kazandık.
Emre sen harikasın. Öp beni, ye beni.
Evet, tabii buraya geçiyoruz ve Pokemon'umuzu mükemmel hale getirdi. Harika, savaştan etkilenmedik ve direkt annemizin yanına gidebiliriz. İyi ki savaştan etkilenmedik, Pokemon'umuz mükemmel hale geldi. Çünkü henüz bir Pokemon merkezi yok, üzerimizde pot vesaire yok. Ne yapardık bilmiyorum. Anne, garip anam, güzel annem, evden gitme vakti geldi.
Sen ve komşular neler yaptınız bakalım. Ha bekle, bu bir Poketopu mu? Ha sen kendi Pokemon'unu mu aldın? Şanslı velet seni. Pekala. Artık bir Pokemon eğitmenisin. Tebrikler. Ah bir mektup bu. Sycamore denen birinden. Ne ola ki? Aşk mektubu mu?
Ne aşk mektubu? Olmaz. Hayır anne. Diğer serilerde profesörlerin anneme yürüdüğünü sanmıştım. Ama bu seride annemiz profesöre yürüyebilir. Beni çok şüphelendiriyor. Her neyse, annemiz bize bir Froakie için bir yolculuk paketi hazırlayacakmış ve hazırladı. Gerçekten ama gerçekten çok hızlısın.
Al bakalım Emre. Paketin hazır şimdiden. Rayhon yarışındaki bir yarışçıdan hızlı bir hamle.
Kesinlikle öyle. Ve annemiz bize harika bir item verdi. Kasaba haritası. Kasaba haritasını diğer serilerden biliyoruz. Kasaba haritası bizim bölgenin tamamını gösteren bir harita. Birazdan onu açacağız ve Kalos bölgesinin neye benzediğini inceleyeceğiz. Bu bizim için oldukça önemli bölge hakkında bilgi edinmek için. Direkt dışarı çıkıyorum. İlerlemeden önce hadi şu home map'i bir bakalım. Onu tabii ki kısa koyacağım. Aynı zamanda ayarlara girip birkaç şeyi düzeltmek istiyorum. Şu text hızını hızlandıralım. Onun dışında şimdilik bir şey yapmaya gerek yok bence. Sanırım kaydedemedim. Ve bu da bizim haritamız. Harika değil mi? Vaniville kasabasındayız ve az önce zaten Aquacorde kasabasındaydık ve arada rotaları da görebiliyoruz. Rota 1, rota 2, rota 3. Harika. Rota adları kısa ve öz. Nereye gideceğimiz çok bariz belli açıkçası. Rota rakamlarını takip edersek eminim ki günün sonunda istediğimiz yere varacağız. Oo.
Rhyhorn da sana kocaman bir kucak vermek istiyor. Siz beraber büyüdünüz. İyi şanslar Emre. Endişelenme. Pokemonlar senin yanında. Çok iyi olacaksın.
Teşekkürler anne. Hoşça kal. Dikkat edin kendinize. Rhyhorn, hoşça kal. Evet, Pokemon X serisiyle gelen bir şey daha göstermek istiyorum. Bu oyunda bazı Pokemon'ların üzerine binip gezebileceğiz. Vuracağız kırbacı ve Kalos bölgesinde turlayacağız. Oldukça iyi değil mi? Ama bunu şu an yapamıyoruz. Oyunun çok başındayız. Rhyhorn burada kalacak. Şimdilik Rhyhorn'da iki tur atamayacağız. O yüzden bir an önce Vaniville kasabasını terk edelim. Rota 1'i geçelim. Bu rota çok iyi, çok kısa ve Acorde kasabasına gelelim. Burada yapacak çok bir şeyimiz yok ama burada birçok dükkan var ve bu dükkanın önündeki abilerden birinden bir pot alıyoruz. Harika değil mi? Bu da bizim bulduğumuz ilk item olacak. Burada birçok shop var, market var. Marketten pot vesaire alabiliyoruz ama şimdilik hiçbirine ihtiyacımız yok. Hey Pokemon eğitmeni. Eğer uzun çimenlere basarsan vahşi Pokemon'lar hop diye çıkacak. Ama iyi olacaksın çünkü partnerin, Pokemon'ların senin için savaşacak. Pekala, teşekkür ederim abi. Ve tabii ki olmazsa olmaz bu çimenlerde %100 Pidgey çıkıyor. %100 bize karşılık veriyor. Tabii ki ben onunla şimdilik savaşmayacağım. 3 level bir Pidgey ile vakit kaybetmek istemiyorum. Daha sonra o XP'nin, ondan alacağımız XP'nin çok daha fazlasını alabiliriz. Ve burada bakın kimler var. Benim canım ciğerim komşularım.
O Emre merhaba. Gel ve Pokemon nasıl yakalanır öğren. Serena'nın annesi ve babası harika eğitmenler. Bu yüzden Pokemon yakalamak ve savaşmak hakkında Serena çok şey biliyor.
Evet. Bakalım Serena bize neler gösterecek. Evet, vahşi bir Pokemon. Serena bu Pokemon'unu attı. Ve bakalım o Pokemon'la Fletchling'de neler yapacak. Ah, saldırmaya karar verdi. Takıl saldırısı. Tamam, Pokemon yakalamak çok basit kuralları var aslında. Pokemon'un HP'sini indirirsek Pokemon'un yakalanma ihtimalini tabii ki arttırıyoruz. Daha sonra Poketopu atmaya başlıyoruz ve yakalıyoruz. Basitçe Pokemon yakalamak bundan ibaret. Ama tabii ki her Pokemon'u yakalamak bu kadar kolay olmuyor. Bir kere saldırdı, bir kere Pokeball attı. Bakalım ne olacak? 1, 2, 3 ve tık. Bu dünyanın en güzel seslerinden biri olabilir bu tık sesi. Her zaman bu kadar kolay olmuyor. Bir saldırı bir Poketop'uyla her Pokemon'u yakalayamıyoruz. Serimiz boyunca bunu birçok defa göreceğiz. Umarım birçok defa görmeyiz. Az görürüz ama göreceğiz.
Ve bize Serena Poketopları verdi. Oldukça iyi. Pokemon yakalarken bunları kullanabiliriz. Poketop'u almayı hiç sevmiyorum. Uzun bir sürede Poketop'u almayacağım büyük ihtimalle. O yüzden böyle hediye Poketop'ları benim için çok ama çok kıymetli. Evet, çimenlerde benim gibi koşarsanız vahşi Pokemon'ların çıkma ihtimalini arttırırsınız. Ne kadar artıyor çok emin değilim açıkçası ama oyunun klasik bilgilerinden biri, çimenlerde koşarsanız vahşi Pokemon'ların çıkma ihtimali artar. Ben yine de koşacağım. Ve Shauna'yı saymazsak ilk savaşımız başlayacak. Eğer iki eğitmen göz göze gelirse Pokemon savaşı başlamalı. Ve savaşımız başlıyor. Youngster Austin'de ve Pokemon'u Zigzagoon. Tam tamına kaç level? 5 level. Evet, 5 level Pokemon'a karşı savaşıyoruz. Biz sadece 6 leveliz. Level farkı neredeyse hiç yok. Ama tabii ki düşük levellerdeki o 1-2 level fark oldukça önemli. Ve aynı zamanda kritik vurduk. Oldukça iyi değil mi? Harika gidiyoruz. Bir su tipi saldırısı daha. Bubble. İşte bu. İki saldırıda onun işini bitirebildik. Kritik vurduğumuz için. Kritik vurmasaydık 3 saldırı yapacaktık. 51 XP aldık ve 51 XP bizi tam 7 level yaptı. Bakalım stat artışımıza rezalet ama olsun, hiç önemli değil. Bir sonraki levelde eminim ki çok daha iyi olacaktır. 120 Pokemon lirası kazandık. Evet, peki nereye geldik? Santalun Ormanı girişi. Birazdan bu ormana giriş yapacağız. Birazdan derken bir sonraki bölümde, çünkü bu bölümün sonuna geldik. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemonlar.